Konusunu detaylı bir şekilde işledikten sonra sıra geldi Epik destana. Epik destan konusunu üç dört videoda hatta işledikten sonra böyle arkaik destanlara, yeni destanlara, eski Türk destanlarına geçeceğiz. Epik destan konusu sözlü edebiyatın en eski türlerinden birisi olan epik destan, epix toplumlarını çoğunlukla dış düşmanlara ve felaketlere karşı koruyan olağanüstü özelliklere de sahip kahramanların hayatını ve kahramanlıklarını anlatan uzun ve çoğunlukla manzum veya manzum mensur karışık anlatılardır, değil mi? Destan kelimesinin dilimize girişinden itibaren birden fazla anlamı ve edebi türü karşılayacak şekilde çeşitli edebi gelenek ve türlerde kullanıldığı bilinmekte. Bu nedenle biz kahramanlık destanlarını Türk edebiyatında destan olarak adlandırılan diğer türlerden ayırmak için epik destan ifade, ifadesini kullanırız. Bakın, bu nedenle biz kahramanlık konulu destanları, mesela bir Köroğlu'nu veya Oğuz Kağan'ı Türk edebiyatında destan olarak adlandırılan diğer türlerden ayırmak için epik destan kavramını kullanırız. Türk dünyasında güncel ve tarihsel bağlamlarda destan sözcüğünün yanında Türk boylarında alıp tığ, nıma, comok, cır, jır, batırlar, cırı, madırlık, tol, kahramandık, epos, kay, çörçök, olongho, ölönk, boy, epos, epostuk cırlar, köne epos, hatta irteki veya batırlık erteki gibi pek çok kelime de epik destan terimi karşılığında kullanılmakta. Sözlü edebiyatın türleri arasında kronolojik olarak sıralamada en eski olduğu kabul edilen mitlerden sonra veya daha yakın zamanlar açısından da eş zamanlı olduğu düşünülen epik destanlar gelmekte. Yani mitlerden sonraki tür olarak epik destanları görebiliriz. Mitlerin kutsal anlatılar olmasına karşılık epik destanlar kutsal değil. Mitlerin kahramanları tanrı, tanrıça ve yarı tanrılar gibi tanrısal varlıklar olmasına karşılık epik destanların kahramanları insanlardır. Bu insanlar arasında olağanüstü özelliklere sahip olanlar olsa bile bunlar yine insandır. Mitlerde zaman dünyanın veya kainatın yaratılışı gibi kozmik zamanlar olmasına karşılık epik destanlarda zaman tarihsel, takvim bildiğimiz zamandır. Bu sıraladığımız özelliklerle epik destanlar mitlerden ayrılır. Kısacası kahramanlarının, kahramanlarının ve başlarından geçtiği anlatılan olayların akışıyla tarihe ait zamanlarda olmuş olayların hikayesi inancıyla sözlü kültür ortamında ve yüz yüze bir iletişim bağlamında teatral çizgilerle sahip, çizgilere sahip bir biçimde anlatılıp nakledilen en geniş anlamıyla kahramanlık ana temalı öyküleri epik destanlar olarak adlandırırız. Epik destanlar bir yönüyle aile, soy, boy gibi kültürel süreklilik veya benzerliklere sahip toplulukların üstünde onları ortak bir kader, tasa, sevinç, kıvanç, ülkü, ilke ve yasa etrafında birleştiren kahramanların başarılarının veya hayatlarının hikayesidir.
Epik destanları pek çok kültürel ortaklığa sahip toplulukların bir e, kahramanın ve onun öyküsünün etrafında uluslaşmalarının hikayesi olarak görmek mümkündür. Birinci sözlü kültür ortamında sözlü olarak oluşturulup nakledilen bu edebi metinlere daha sonraki dönemlerde geniş kitleler gerçek olarak inanmış ve epik destanlarda anlatılanları sözlü tarihleri olarak algılamış. Oysa gerçek bir tarihi olaydan kaynaklansa bile epik destanlar sözlü kültür ortamında oluşturulup aktarılırlarken pek çok değişime dönüştüler, değil mi? Bu bir gerçektir. Ee, o yüzden kutsal kabul edemeyiz biz bunları. Mitler gibi kutsal kabul edilebilecek bir boyutları söz konusu yoktur arkadaşlar. Kahraman adları ve olayların geçtiği yer adları gerçek ve tarihsel olması nedeniyle dinleyiciler üzerinde gerçekmiş duygusu bırakır. Bu nedenle de dinleyiciler onların gerçek olduğuna inanır ve dinler. Ancak hiçbir epik destan gerçek tarihle birebir örtüşmez. Örtüştüğünde ise o bir epik destan değil artık tarihtir. Epik destan geleneğinde destanlar belli bir tarihi dönemi birçok yönüyle oldukça geniş bir çerçevede ele alır. Bu tarihi olayların halk hafızasındaki görünüşlerini uygun bir dille, estetik açıdan kendine has destan mantığı içinde işleyerek ortaya koyarlar. Destanlardan milletin dış düşmanlarına karşı savaşı ve bu savaşlarda gösterdiği kahramanlıkları, devletin iç meseleleri, sosyal çatışmalar ve benzeri unsurlar bir bütünlük içinde anlatılır. Ancak bu genel anlaşıldığı anlamıyla tarih değildir. Destanda tarihin görünüşünü araştırmak şarttır. Fakat bu tür araştırmalarda yer alan ve yapılan yanlışlardan birisi, destanın tarihle uyuşmayan özelliklerini geçiştirmek ya da bunları tarihten sapmak diye kabul etmektir. Bu araştırmacının destan geleneğine yaptığı bir haksızlıktır. Dolayısıyla destan araştırmalarının erken döneminde düşülen yanlışlıklardan birisi destanları tarih araştırmaları için belge saymaktır. Destan bir tarih değildir, bir edebi üründür. Tarihi belge ve bilgi ile destanın uyuşmadığı yönleri sapma veya yanlış kabul etmek gibi yanlışlıkları tekrar etmemek gerekir. Kısacası destan tarihi mücadelenin yapısını değil, neyini verir? Ruhunu verir. Bu yüzden içinde olağanüstü özelliklerin olması hiç de enteresan değildir. Epik destan her şeyden önce bir edebiyat eseridir ve hayattan alınmış durum ve olayları gerçeğimsileştirilmiş olarak ele alır. Birebir gerçek değildir. Bunun ötesinde destanlarda tarihi gerçekliklere de yer verilir. Özellikle destanı oluşturan olaylar, kahraman adları, en önemlisi de destanın anlatıldığı halkın yer, dağ, ırmak adları gibi adlandırmalar çoğunlukla gerçektir. Kahramanlık destanlarında yer, su, dağ, taş, yurt, mekan adları gerçek olmasa halk anlatılanların tamamının gerçekliğinden şüpheye düşer. Bu nedenle de gerçeğimsileştirilme sürecinde destan gerçek yer adlandırmalarından, yani toponomoji denilebilir, oluşur. Böylece inandırıcılık sağlanmakta ve konu geleneğin kendine has kuralları içerisinde işlenmektedir.
Epik destan geleneğinin kendine has kurallarının başında olayları yorumlayış anlamında destan mantığı yer alır. Epik destanın kendine has bir mantığı vardır. Destanın bu mantığı her zaman doğal dünyanın mantığıyla ölçülmez ve onunla da hiçbir zaman birebir örtüşmez. Gerçek dünyanın, bu bildiğimiz dünyanın gerçeğiyle birebir örtüşmez. Animizme, animizme ve e, hatta mucize ve büyüye olan eğilim veya olağanüstüyle olan iç içerik destanın mantığının temel kuralıdır. Her şeyden önce onun kabul edilmesi büyük ölçüde olay örgüsünün iç tutarlılığına ve epik destan mantığına dayanır. Bu kendine has mantık silsilesi içinde akla sığabilirlik pek seyrek olarak dış gerçeklikle ölçülür. Ee, bunu mitle karşılaştırdığımızda genelde mitte e, olağanüstülük destana göre kat kat daha fazladır. Daha muazzam bir olağanüstülük söz konusudur ama mitler bir yaratılış öyküsü olduğu için sorgulanmazlar. Direkt kutsal ve gerçek kabul edilir. Dünyadaki yer ve mekan adları pek kullanılmaz, neredeyse hiç yoktur. Ama biz yine de gerçek ve kutsal olduklarına inanırız destanlara oranla. Ee, bunu burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki videoya, ikinci videoya, epik destanlarla ilgili videoya buradan devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.